Evet, ışıkla ilgili üç tane derdimiz var. Bir, ışık nasıl davranır? Optik. Işık nedir? Işık dalga ve fotondur. Onun için dalgaların ve tanelerin davranışları incelenir. Üç, ışığı nasıl kullanırız? Nasıl ehlileştiririz? Bize nasıl e, hizmet eder duruma getiririz? Şimdi ışığın davranışlarını inceledik. Dalga hareketinde dalgalarla ışık arasındaki benzerlikleri görmeye çalışıyoruz. Bir, dalgalar esnek, elastik ortamda oluşur. Gördüğünüz gibi ışık boşlukta yayılır ama dalganın ortama ihtiyacı var. Yani ışık sadece dalga olsaydı güneşi göremezdik çünkü arada boşluk var. Evet, atma esnek ortamda oluşturulan şekil bozukluğunun hareket ediyor görünmesidir. Dalga eşit sürede kendini tekrarlayan atmalara verilen addır. Periyot dalganın oluşum süresidir. Frekans kaynağın bir saniyede oluşturduğu dalga sayısıdır. T eşittir bir bölü F'dir. Örnek: dört saniyede on iki dalga oluşturan kaynak için periyot ve frekans nedir? on iki dalga dört saniyede oluşuyorsa bir dalga periyot kadar saniyede oluşur. Doğru orantı olduğuna göre T ile on ikiyi çarpacağız. bir ile dördün çarpımına eşit olacak. T bir bölü üç saniye çıkacak. Frekans bir bölü T'den üç dalga bölü saniye çıkacak. Dalga boyu lambda, lambda değil lambda. Diğer adı genişlik, birimi metre. Tam bir dalganın uzunluğu, yani iki dalga tepesi veya iki dalga çukuru arasındaki uzaklık. Kural: N dalga tepesi arası N eksi bir dalga bulunur. Uzanım, dalganın herhangi bir kesitinin yüksekliği, genlik, uzanımın maksimum değeri. Mesela dalga bu şekilde. Herhangi bir noktanın sıfırdan yüksekliği uzanım. Uzanımın en büyük değeri kırmızıyla gösterilenler genlik. Son olarak temel formül. Kat edilen yol hız çarpı zamandı. Harekette bu formülü biliyoruz. Yol yerine lambda, hız yerine hız, t yerine de periyot t'yi yazarsak lambda eşittir v çarpı t veya t yerine bir bölü f yazarak lambda eşittir v bölü f'yi elde edebiliriz.
Örnek, kaynak üç saniyede altı dalga yayıyor. Ardışık beş dalga tepesi arası uzaklık yirmi santimetre ölçülüyor. Periyot nedir? Frekans nedir? Dalga boyu nedir? Yayılma hızı nedir? altı dalga üç saniyede oluşuyor. Bir dalga periyot kadar sürede oluşur. Yani altı T eşittir üç, altı T eşittir üç, T bir bölü iki saniye, frekans iki dalga bölü saniye. beş dalga tepesi arasında dört dalga vardır. dört dalga yirmi santimetre ise dalga boyu beş santimetredir. V lambda bölü T idi. Lambda beş santimetre, T bir bölü iki saniye. Demek ki dalgaların yayılma hızı on santimetre bölü saniyedir. Evet, dalgaların fiziksel özelliklerine göre sınıflandırılması. Dalgalar taşıdıkları enerjiye göre mekanik ve elektromanyetik dalgalar olarak ayrılır. Titreşim doğrultusuna göre de enine ve boyuna dalgalar olarak ayrılır. Mekanik dalgalar yayılma, yayılması için ortamın gerekli olduğu dalgalardır. Elektromanyetik dalga boşlukta da yayılabilir. Yani ortamda da yayılabilir, boşlukta da yayılabilir. Elektromanyetik dalga dediğimiz ışıktır. Işık kimdir? Radyo dalgaları, cep telefonlarında kullanılan mikrodalgalar, annenizin fırını, kızılötesi ışın, uzaktan kumandalarda da kullanılıyor. Görünür ışın, mor ötesi ışın, pek tavsiye etmem. X ışını ve radyoaktif gama ışını. Bunların tamamının adı radyasyon. Tehlikeli değil ha, radyoaktivite tehlikeli. Bu ikisi radyoaktivite. Bunların hepsi radyasyon. Yani yayılan demek. Görünür ışın kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Kırmızı, yeşil ve mavi trinitron. Yani bizim gözümüzün sayabildikleri. Titreşim doğrultularına göre de enine dalga ortamın hareket doğrultusu dalganın hareket yönüne diktir. Boyuna dalga ortamın hareket doğrultusu dalganın hareket yönüne paraleldir. Yani tırtıl gibi gider böyle. Evet, dalganın hareket yönü ortamın hareket doğrultusuna dik. Bu bir enine dalga. Dikkat ederseniz gri ile gösterilen dalganın ilk görüntüsü, daha siyah gösterilen dalganın ikinci görüntüsü. Dalga tepesi buradan buraya gelmiş ama dalganın bulunduğu ortam buradan buraya gelmiyor. K noktası buradan buraya geliyor, L noktası buradan buraya geliyor, M noktası buradan buraya geliyor. Yani dalga bu yönde ilerlerken dalganın oluştuğu ortam sadece düşeyde hareket ediyor.
Evet. Işık, ses, yay, su, deprem hangi koşullarla e, klasifiye edilecek? Işık elektromanyetik enine dalga, ses mekanik boyuna dalga, yay mekanik enine de olur, boyuna da olur, su mekanik enine de olur, boyuna da olur. Deprem dalgaları mekanik dalgalardır. Bir kısmı eninedir, bir kısmı boyunadır. Önemli. Aynı ortamda hız daima sabittir. Peki aynı ortamı belirleyen unsur nedir? Suda derinliktir. Derin ortamda hız büyüktür. Yayda kalınlıktır. İnce ortamda hız büyüktür. Frekans genetik özelliktir. Doğum anında verilir. Doğduktan sonra frekans değişmez. Mesela Niyazi bin dokuz yüz doksan doğumlu. iki bin on beş yılında Niyazi kaç yılında doğmuştu? Doğum tarihi değişmedi. Aynı ortamda hız sabittir. Dolayısıyla frekans artarsa dalga boyu azalır. Tersi geçerli değil. Frekans azalırsa dalga boyu artar. Yani dalga boyu artarsa frekans değişmez. Ama frekans artarsa dalga boyu azalır. Frekans azalırsa dalga boyu artar. Bir sonraki başlık yay dalgaları olacak.